Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Beşiktaş Galatasaray deplasmanından bir birlik beraberlikle ayrıldı. Galatasaray 10 kişi tamamladı maçı ve kırmızı kartlar, pozisyonlar, Galatasaray'ı hiç kendi evinde bu kadar aciz duruma düşmüş görmemiştik. Ama sonra bir düşündüm, dedim ki yani en azından hakemliği az buçuk öğrenmiş bir hakem var. Yani belki ondan olabilir dedik ki gerçekten Yasin Kol fena maç yönetmedi. Tabii bazı pozisyonlarda verdiği veya vermediği kararları ayrıyeten tartışabiliriz. Ama genel anlamda Galatasaray'ın 3 yıldır kırmızı kart görmediğini düşünürsek eğer Yasin Kol'un büyük bir cesaret örneği gösterdiğini söyleyebilirim. İkinci yarıda dengelemek için Beşiktaş tarafına da kırmızı vermeye yani bir denedi. Bir uğraştı yani. Sinirleri gelmek için çok uğraştı bence. Ama onun haricinde fena bir maç yönetmediğini söyleyebilirim. Benim için şaşırtıcı konulardan bir tanesi. Genelde böyle maçlara Volkan Bayarslan gibi, işte Halil Umut Meler gibi, Ali Şansalan gibi daha talimata yatkın isimler verilir. Hoş Yasin Kol da aynı yolun yolcusu, orası ayrı konu da. Bu maça nasıl oldu da böyle bu şekilde benim için şaşırtıcı konulardan bir tanesi. Şu an en gözde hakemlerinden biri olduğu söyleniyor federasyonun Yasin Kol. Yani ne günlere kaldık, nerelere geldik. Yasin Kol en gözde hakemlerden biri olmuş mesela. Bu yeteri kadar acıklı bir durum hepimizin adına. Beşiktaş biraz kabadayı oynadı oyunu. Ben Sergen Yalçın geldikten sonra işte Beşiktaş'ın biraz daha toplanacağını hepimiz biliyorduk ama bu şekilde oynayacağını aslında öngörenlerden bir tanesiydim. Yani saha içerisindeki yerleşim, oyuncuların tutumu, biraz daha özgüvenli bir oyun. Yani elimizde bazı silahlar var ve biz bu silahları iyi kullanalım. Çerni bunlardan bir tanesi mesela. Toure bunlardan bir tanesi. Rafa Silva bunlardan bir tanesi. Bunlar gerçekten güçlü silahlar. Arkada Beşiktaş'a geldikten sonra biraz daha özgüveninin yükseleceğini ve bir şeyler verebileceğini en azından benim düşündüğüm Cengiz Ünder. Bunların hepsi birer silah. Yani Abraham çok şey olarak gözükmedi. Yani oyun anlamında gözükmedi. Evet, bir gol attı. O golü de atmasaydı zaten Abraham bu akşam yaşamış olduğu sakatlığı dışarıda bırakarak söylüyorum ciddi şekilde tartışılırdı Beşiktaş taybında. Olacak iş değil çünkü. Yani bir santrafor bir defa iki defa girmez rakip ceza sahasına. Yani sizin olayınız orası. Sizin orada bulunmanız gerekiyor. Sakatsınız veya değilsiniz. Yani Beşiktaşlı arkadaşlar beni yanlış anlamasın da ben aynı şeyi En-Nesyri için söyledim iki video önce. Hatta bir video önce. Dünkü çektiğimiz videoda söyledim. En-Nesyri ile alakalı. Yani ceza sahasına giriş rakamlarına ben çok takılıyorum. Evet, oyun kurulumunda çok önemli. Yani Tammy Abraham burada En-Nesyri'den daha da etkili olabilir. Ama onun haricinde hiçbir şey görmedik. Attığı gol haricinde gerçekten hiçbir şeyini görmedik. Temaslı oyundan Kaçtı Beşiktaş. Bu olumlu konulardan bir tanesi çünkü temaslı oyunda şimdi hakemin vereceği kararları da bilmiyorsunuz aslında, kestiremiyorsunuz. Yani bu riski almak da bana göre hiç mantıklı değil. Ayrıca da Yasin Kol'un böyle bir maç yöneteceğini bilmiyorduk. Yani hepimiz Galatasaray maçlarını yıllardır izlediğimizde gördüğümüz Galatasaray aleyhine karar vermekten bir şekilde çekinen Türk hakemleri. Ama bir anda verdiği kararlarla, çıkarttığı kırmızı kartla Galatasaray tarafını şoka sokan bir Yasin Kol var. Şimdi bu noktadan sonrası zaten Beşiktaş'ın Galatasaray'ın üzerine daha fazla gitmesi gerekiyordu. Yakalanılan pozisyonlar, Rafa Silva'nın kaçırdığı top inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Yani onu atman gerekiyor. Yani çok anormal bir pozisyon oldu o bence. Yani kaçacak bir pozisyon değil. Rafa Silva da zaten bunları kaçıracak bir oyuncu değil ama Beşiktaş'tan özellikle Galatasaray 10 kişi kaldıktan sonra daha net pozisyonlar beklerdim. Şu çok dikkatimi çekti Beşiktaş'la alakalı. Abraham, Orkun, Ture ve Rafa. Dördü birbirine çok yakın oynadı. Çerni biraz daha geride kaldı. Gökhan Sazdağı ile beraber hareket etmeye çalıştılar. Burada ekstra koşuları atan kişi Çerni'ydi. Ve bu da aslında baktığımız zaman işte goldeki pozisyonda olduğu gibi Beşiktaş için güzel pozisyonlara davetiye çıkardı diyebilirim. Galatasaray'ın bu kadar çözüm üretememesi, yani oyun içerisinde bazı işler var. Mesela işte Okan Buruk yıllardır yapıyor bunu. Rakibin açıkları üzerinden bir plan, böyle anlık bir şey üretme konusunda mesela Okan Buruk biraz daha seri davranabiliyor aslında ligdeki diğer hocalara göre. Bunu mesela Barış Alper Yılmaz'ın bulunduğu kanadı boşta bırakmak üzerine bazı planlarını görmüştük. Hatta bir tanesi Fenerbahçe maçındaydı. O 0-0 biten, İsmail Kartal sezonunda 0-0 biten mesela işte yönlendirmeyi iki stoperden birine, ayağı güçlü olan stopere yönlendirip, ters ayaklı stopere değil güçlü ayaklı stopere, mevkisinde oynayan stopere yönlendirip ters tarafta Barış Alper Yılmaz'ı boşa çıkarmak, yani koca bir kanadı boşa çıkarmak gibi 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 bazı ufak tefek anlık çözümler üretebiliyor. Ama bunların hiçbirini Beşiktaş karşısında görmedik. Haliyle de ben dediğim gibi kırmızı karttan sonra Beşiktaş'ın daha etkili oynamasını beklerdim. Mesela geri çekilmek hiç hoş olmadı. Yani bir gol atsanız zaten 10 kişi kalmış rakip ve ne yaparsanız yapın bir şekilde üzerinize gelen rakibi savuşturabiliyorsunuz. Böyle bir durum da var. Yani Galatasaray maçlarını burada anlatacak değilim ama ne yapar eder top ayağında kalırdı Galatasaraylı oyuncuların. Bunların da hiçbirini görmedik. Ya futbolun şansı da aslında yanlarında değildi bu akşam. Ve siz bunu iyi değerlendirmek durumundaydınız. Şimdi böyle bir maç çıkarttıktan sonra Beşiktaşlı oyuncuların verdiği emeğe baktıktan sonra bir puan bence üzücü. Onun haricinde klasik bir Türk derbisi izledik. Yani Beşiktaş gelir atamaz, Galatasaray gelir atamaz. Sonra tabii kırmızı kart da ciddi sebep oldu buna ama oldukça geri çekilen bir Galatasaray gördük. Sadece Beşiktaş'ın izin verdiği kadar gidebildiler aslında. Bu da Beşiktaş'ın eksilerinden bir tanesi ama savunma anlamında yenilen golün dışında çok ciddi bir hata görmüyorum. O zaten apayrı bir konu. Yani herkes Ndidi'ye yüklendi ama hatanın en büyüğü Mert'te. Yani o mesafede orada bulunan oyuncuya o pası atarsanız eğer o pozisyon gol olur. Yani Torreira daha sert girmiş olsaydı bile o gol olacaktı. Faul bile verilmeyecekti. Galatasaray maçlarını yıllardır izliyoruz. Galatasaray'ı biliyoruz yani. Bu Türk hakemlerini de biliyoruz. O pozisyon her türlü gol olur. Ve aslında o 5 dakika biraz da şey gibi oldu. Yani gol geliyordu. Hissediyorduk, biliyorduk. Haliyle sahadaki oyuncu bunu ekran başındaki insanlardan daha erken hisseder. Ya da ekran başında bizim görmeyeceğimiz şeyleri onlar görüyorlar orada. Yani orada o pası atamazsın. Haliyle burada Ndidi'ye yüklenilecek bir durum olduğunu düşünmüyorum ben. Evet, yani daha net bir top kontrolüyle o uzaklaştırabilirdi. Ama o pasın Ndidi'ye hiç gelmemesi gerekiyordu. Bu birincisi. İkincisi, Osimhen'in bu özgüvenini biri bize bir anlatsın. Yani bu işte seminer verenler falan var ya, işte özgüven depolamaya çalışıyorlar. İnsanlara özgüvenli yaşayın. Bunu tavsiye ettikleri seminerler veren mesela uzun saçlı gözlüklü, örgü yelekli tipler vardır mesela, değil mi? Bir araya toplayın. Osimhen o tiplere özgüven dersi versin. Faul yapan kendin, oyuncunun gırtlağına sarılan yine kendisi ve sarı kartla cezalandırılıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Davinson Sanchez'e kırmızı kart vermekte hiçbir marifet yok. Asıl marifet ne biliyor musun? Asıl marifet Osimhen'e kırmızı kart verebilmekti. Asıl marifet odur. Osimhen'e kırmızı kart verirsen eğer, evet gerçekten hakem olursun. Davinson Sanchez'e kırmızı kart vermekte bir marifet yok. Yani o zaten her türlü kırmızı kart. Sonradan ve düşürüyorsun. O net bir şekilde kırmızı kart. Torreira'nın ve Şalai'nin klasik kendini yere atmaları, yani Torreira'nın kendini rakibe sürtüp ayağını tutması, Şalai'nin atmosferle ikili mücadeleye girip aldığı darbe sonucu yerde kalması. Yani havaya çarpıp kendini yere bırakıyorsun. Ve o kadar inandırıcı yapıyorsun ki bunu. Ya ben şunu anlamıyorum. Tamam, eskiden olsa yapardın, yerlerdi, yiyorlardı. Hatta yiyenlerin çoğu da yorumculuk yapıyor şu an. Utanmadan hala daha yazıyor bir de orada. Deniz Ateş Bitnel. Hala utanmadan yazıyor yani. Seni de biliyoruz. İnsan şunu düşünür. Yüzlerce kamera, milyonlarca insan, herkes her şeyi görüyor. Var diye bir şey çıktı. Yani kenardan hocayı uyarabilirler. Tehlikeli bir pozisyon haline gelseydi, izleyebileceği bir pozisyon haline gelseydi eğer uyarabilirler. Hepsini geçtim. Maçtan sonra bu maçın özeti defalarca televizyonda, YouTube'da, Herhangi bir mecrada yayınlanacak. Her yerde şu an bu pozisyonlar dönüyor. Özellikle Beşiktaş time'ında. Yani hiç kimsenin senin ne yaptığını görmeyeceğini mi düşünüyorsun? Yani bu kadar alenen yapılmamalı bunlar. Yani bu resmen, yani burada neticede futbol görsel bir şov değil mi? Bu insanları salak yerine koymak. Ama Galatasaraylı oyuncular olduğu zaman böyle şeyler bazı yorumcular tarafından, hatta çoğu yorumcu tarafından hiçbir şekilde dillendirilmez. Hatta derbi atmosferiydi işte, öyle hissetmiş olabilir, oyunun heyecanına kapılmıştır diye yumuşatılmaya çalışılır. Bizim ülkemizde de böyle şeyler kabul görür. Üzerinde Galatasaray forması varsa. Konu bu kadar basit. Yani bu akşam tekrar Galatasaraylı olmadığım için şükrediyorum. Çünkü kesinlikle kazanabilecekleri bir maç değildi. Ve Beşiktaşlı oyuncular biraz daha dikkatli olsaydı eğer bu akşam galibiyetle ayrılmışlardı. Durum tam olarak bu. Diyelim şimdilik de kapatalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.